Ağustos ayından merhaba diyorum. Ee, Ağustos da bitiyor, Eylül'e gireceğiz. Havalarda umarım e, değişikliğe uğrayacak. E, bu saatten sonra umarım değişsin. Herkes gibi ben de temenni ediyorum. E, biliyorum ayrı kaldım. Ufak bir tatil yaptım e, ve e, küçük bir soğuk algınlığı atlattım. Şimdi gayet iyiyim. E, kaldığım yerden tekrar devam ediyorum. Biliyorum beni çok özlediniz, çok yazdınız. Ben de size yazdım. E, Evet, ben de çok seviyorum işimi, severek yapıyorum. E, danışmanlıklarım var. Eylül'de size büyük sürprizlerim var. Eylül'de eğitimlerim başlıyor. E, size bilgilendirme yapacağım. Mutlaka dinlemeli ve katılmalısınız. Ben hep onu söylüyorum. E, ben eğitim vermeyi çok seviyorum, anlatmayı çok seviyorum. Kısa ve öz anlatmayı seviyorum. E, bir de şunu söyleyeceğim. Ben herkesin harita okumasını çok istiyorum. Ve ben hep bu işe başlamadan önce kısacık size bilgilendirme yapacağım. Ben e, bu işe başlamadan önce hep bir haritayı çok iyi ve net okumayı çok istiyordum ve bunu da başardım. Şimdi ben kendi öğrencilerime bunu e, öğretiyorum ve e, sizlere de yeni gelen öğrencilerime yaptığım tek şey çok iyi birer harita okuyucusu olmanızı çok istiyorum. Zaten derslerimde sizin haritalarınız üzerinden gidiyoruz. Ödevlerimiz oluyor, birlikte anlatıyoruz, birlikte ilerliyoruz. Ama bunun sonunda emek verenler, hak edenler, biraz da çalışanlar, e, emin olun bu altı ayın sonunda, tabii altı aylık bir programdı, şimdi başka bir program hazırlıyorum. E, bunun sonunda çok iyi birer harita okuyucusu olarak e, kendi yolunuza devam ediyor olacaksınız. Kısa bir bilgilendirme yapmak istedim. Eylül'ü bekleyin, sürprizlerim var. Şimdi geçelim günün gökyüzü yorumuna. Sabah e, sizlere e, şöyle küçük de olsa Instagram'dan anlatmaya çalıştım. Ama şimdi böyle geniş, böyle taze taze tane tane anlatacağım günün gökyüzü yorumunu. Şimdi bizler güne sabah saatlerinde Ay Şiron karşıtlığıyla uyandık. Bu sabah saatlerinde sabah sabah kişisel bakımlarımız, güzellik, estetikle alakalı bir durumumuz var ise bununla alakalı sakarlıklar, kazalara maruz kalabiliriz. Ayrıca şunu da söyleyeyim, bilhassa hani böyle iş, e, evden işe gitmek için hızlıca hazırlananlar, bilhassa bayanlar, ellerindeki işte kremler, rujlar, ojeler, işte fondötenler, işte rimeller vesaire gibi bunlarla yapacağınız bir takım sakarlıklara maruz kalabilirsiniz. Ee, ve bu da ayrıca Ay Şiron karşıtlığı demek, anne demek, anneyle alakalı bir takım yaranız varsa veya anneyle alakalı anlaşamıyorsanız bu biraz daha aktifleşebilir ve bununla alakalı sizler üzülebilirsiniz, anlaşmazlıklar yaşayabilir, birbirinizi kırabilir ve birbirinizi bu anlamda incitmeleriniz söz konusu olacaktır. Ee, sinirlerinizi bazen içinize atmanız gerekebilir ve bazen de tepki verme, vermek e, zorunda kalabilirsiniz ama bu sizi içten içe epey bir e, zorlayacak gibi görünüyor.
Çünkü bu yaralanma öyle kolay değil. Ay Şiron karşıtlığının böyle alttan alabilmek de zordur. Hani onunla başa çıkılmak, çıkmak, hep bir sanki bir yaradan bizi vurmaları, e, bizi böyle üzmeleri, sanki bize böyle inat yapar gibi, hırs yapar gibi bizleri bu duruma sokmaları bizleri inanın tedirgin ve huzursuz edecektir. Biz de buradan yaralanacağız. Bazen bizi e, hak ettiğimiz değeri, sevgiyi veya içimizdeki o e, kendimize olan güvenimizi, hırsımızı bazen böyle kırarlarken bizler de bu anlamda onlara karşı böyle hırs, öfke, intikam gibi şeyler besleyebiliriz. Bu anlamda hani bunu yaşamamak için biraz daha sakin olmalı, daha böyle uyumlu, dengede gitmeyi çok iyi öğrenebilmemiz gerekecektir. Buna lütfen dikkat edin. Ayrıca bir de şunu da söyleyelim. Hemen bakalım haritamıza. on iki kırk altıda Ay Uranüs'ün yüz ellilik derecelik açısı. E, bu biraz böyle e, hoş olmayan açıdır. Ben bu yüz ellilik dereceleri çok sevmem. Çünkü neden? Yani biraz önce de söylediğim gibi, anlattığım gibi hep anlatacağım ve anlatmaya devam edeceğim. E, bunu şöyle düşünün, oturuyorum, uzak yollara bir daldım öyle, gözüm daldı. Karşıda çok sevdiğim biri karşımda oturuyor ve bana gülümsüyor, el sallıyor ama ben onu görmüyorum. Görmezden geldiğimi düşündüğümü sanıyor karşıdaki kişi ama ben onu gerçekten görmüyorum. Öyle bir dalmışım ki hani onun o kişi olduğunun farkında değilim. İşte yüz ellilik derecesi böyle tanımlanır. E, tabii bunu yaptığı takdirde e, ne olacak? Karşıdaki kişi de bu anlamda kendini hasta edecek, e, hasta edecek ve bize böyle intikam duygusu duyabilir, hani bizi strese sokabilir, e, biz kendini ve bizi huzursuz edecek durumlara da maruz kalabiliriz. Kalırtır da bu açı. Hani yani oradaki manevi anlam kısaca bu. Hani bunu en sizin anlayabileceğiniz dilde o şekilde anlatmaya çalıştım. yüz ellilik açısı bu şekilde. Şimdi Ay Uranüs'le birlikte, şimdi Ay annelerimiz, duygularımız, hislerimiz, hissettiklerimiz. Uranüs beklenmeyen durumlar, tepkilerimiz, çılgınca verdiğimiz tutum ve davranışlardır. E şimdi bununla alakalı bizim yaptığımız annemize, bayanlarımıza karşı yaptığımız durum hani hiç de böyle sıradan şeyler olmayacak. Sıra dışı durumlara maruz kalabiliriz ve yaptığımızın farkına varmayabiliriz. Şimdi burada da Ay terazide ilerlediği için, ay pardon bir dakika. Tabii Ay terazi burcunda ilerlediği için güzellik, estetik, alışveriş, maddi konular, şimdi orada da Uranüs var, online harcamalar, ondan sonra elektronik aletlerle alakalı bir takım e, durumlar yaşayabiliriz ve bu anda da mesela daha çok şeyden bahsetmek istiyorum. Online alışveriş. Farkında olmadan bunu e, yapabilirsiniz. Bu duruma lütfen çok dikkat edin. Aksi takdirde hani bundan sonra zorlanma gibi durumlara maruz kala, kalabilirsiniz. Hani bütçe hesabı, bütçenizi aşarsınız. İki, yani iki e, yaptığınız bütün alışverişlerde zorluk yaşayabilirsiniz. Bununla alakalı lütfen hani bütçenizi bütçenizi aşmayın. Kendinizi bu anlamda da hasta etmemeye çok dikkat edin. Ayrıca ev evde, mutfağınızda bazı bu durumla alakalı bazı değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Çünkü bu Uranüs hani ayda hani şey diyebiliriz, anne duygular dedik ya, ay anne hani yemekle alakalı, mutfakla alakalı olduğu için e, evinizde, mutfağınızda bazı değişiklikler yapmak isterken beklenmeyen durumlara da maruz kalabilirsiniz. Teknolojik aletler, bilgisayarlar, telefonlarla alakalı e, böyle sizleri böyle gıcık duruma düşecek, hasta edebilecek. İşte belki hafızası bitti, yetmiyor, bu anlamda bir sıkıntıya girebilirsiniz. Bununla alakalı problemleriniz olabilir. E, sizi şimdiden uyarayım ben. on dokuz yirmi üçte ise e, şimdi burası biraz sıkıntılı. on dokuz yirmi üç Ay, Ay Güney Ay düğümü kavuşumu ve Kuzey Ay düğümüne karşıt açı yapacak. Şimdi bu Ay'la <laughs> birlikte, evet görüyorsunuz onlar iniyorlar. E, Ay'la birlikte şimdi e, ay duygularımız dağılmayayım hemen. Bizi geçmişe götürecek. Şimdi terazi burcunda ilerlediği için ve Güney Ay düğümü de terazide olduğu için bu ikili ilişkiler anlamında bizi sıkıntıya sokan durumlara maruz kalabiliriz. İkili ilişkiler, güzellik, estetik, botoks, işte saç bakımı, saçımı boyattım, beğenmedim, işte lanet olsun, işte hep aynı yer, hep aynı gidiyorum, değiştirmek istiyorum, hep aynısını yapıyorum dediğiniz an işte bu Güney Ay düğümü ve ayın bir arada ilerlediği ve bizi bırakmadığı anlardır. Karmik astrolojiye bakacak olursak size karmik yorum da yapayım hemen. Ee, geçmişte yaşadığımız ilişkilerde belki yani biriyle e, anlaşamadık maddi konularda, belki o biri bize gerçekten hak ettiğimiz değeri vermedi ve biz bunu unutamadık ve bununla yaşıyoruz. İçimizdeki bu e, hakkımı alamadım duygusu bizi epey bir yani, e, zorlayacak etkilere ve geçmişe götürüyor. Bundan kurtulamıyoruz diyebilirim karmik yorumda. Daha çok bu belki bayanlar olabilir. Hani erkek bireyler demiyorum ama ikili ilişkilerde Venüs Aslan'da ilerlediği için ve retro olduğu için böyle gerçekten çok sevdiğim, değer verdiğim, böyle varlıklı, kendini bilen, gerçekten hani böyle güzel bir Bayan diyeyim, abla diyeyim, işte bayanları ele alınacak olursak onunla alakalı ben ona gerçekten çok değer verdim ama benim değerimi bana göstermedi ve ben bu anlamda duygusal anlamda çok yıpranıyorum, ikili ilişkilerde çok ciddi anlamda sıkıntı yaşıyorum dediğiniz durumları şu anda yaşıyorsunuz. Bir de karşı tarafta Kuzey Ay düğümünün karşıdan baktığı zamanlarda ise bu da bizi ne yapıyor? Stres, sıkıntı ve gerilime sokuyor, hırslandırıyor. Belki işte söyleyemedik, yapamadık, tepki veremedik, alttan aldık. Hep bir uyum denge içinde kaldık. İşte biraz daha hırslansaydık, hak ettiğimizi alsaydık veya söyleyemediklerimizi karşı tarafa söyleseydik daha cesaretli olurduk. E, bu bizi yıpratabilir işte on dokuz yirmi üçte. Ben de size bunu söylemek istiyorum. Yapmanız gereken ne? Bana soracak olursanız hiç buna takılı kalmayın. Çünkü e, Kuzey Düğüm e, Koç'ta ve onun yöneticisi Mar- Mars Başak'ta ve Merkür'le birlikte hareket ediyor. Bir derecede olsa da Merkür hani hızlı hareket ettiğini düşünecek olursak, ben o dereceyi de kavuşum olarak ele alabilirsem, hani daha çok böyle kendinizle alakalı el becerileriniz varsa ona yönelin, onu yapın. Ee, ya da evde olduğunuz müddetçe hani dışarı çıkamıyorum, ne yapayım, bu durum beni gerçekten yoruyor, yıpratıyor dediğiniz anda ne yapabilirsiniz? Bütün evi temizleyebilirsiniz. Yatak, çarşaf, nevresim hepsini değiştirin. Size o kadar iyi gelecek ki. Süpürün, silin, temizlik yapın, toz alın. Ondan sonra çok güzel böyle duş alın, çıkın kahvenizi alın için. Aksi takdirde bunu yapmadığınız zaman o sizi böyle dibe çeker ve siz mutsuz olmaya devam edebilirsiniz. E, bağ bahçesi olanlar, toprakla ilgilenenler bununla alakalı e, kendileriyle zaman geçirebilirler. Ayrıca hij, e, sağlıkla ilgili belki detoks suları, işte sağlıklı beslenmek istiyorum, artık ben artık ona takılı kalmak istemiyorum, kendime güvenmek istiyorum. Yeniden o günleri yaşamak yerine e, kendimle ilgileneyim, kendimle vakit geçireyim, zayıflayayım. Bu, bu zaman ben, bence çok güzel bir zaman. Mars Başak'ta, Merkür Başak'ta ilerliyor. Onunla alakalı detoks suları internet, sosyal medyadan bakabilirsiniz. Sağlıklı beslenmek için tarifler alabilirsiniz. Tarifli atışmalık, atıştırmalıklar yapabilir. Bu durumla kendinizi o kaosun içine çekmek yerine ilgi alanınızı dağıttığınızdan çok daha emin olun mutlu olacaksınız. Yani kısacası biraz canınız yansa da dediklerimi yaptığınız takdirde hiçbir şeyiniz kalmaz, emin olabilirsiniz. yirmi bir yirmi üçte ise yine bizim bir zorlu açımız var. Bugün gün biraz yorucu, yıpratıcı, geçmiş, gelecek, işte sinir, stres, takıntılar, manipülatifler, böyle bizi aşağı çekmek isteyen durumlar, enerjimizi dibe çekmek isteyen, bizi böyle e, moralimizi bozmak isteyen durumlarla yüz yüzeyiz. Gün öyle bir gün. E, şimdi bir açımız daha var. yirmi bir yirmi üçte gerçekleşecek bir açımız var. Bu da Güneş Plüton yüz ellilik derecelik açısı. Biraz önce anlattım size. E, ama şimdi Şöyle anlatayım, çok daha net anlayacaksınız. Şimdi güneş otoru, güneş baba demek, erkek bireyler demek, otorite figürü demek. Şimdi karşısında Plüton var. Plüton çok güçlü bir gezegen, manipülatif bir gezegen. Böyle e, içinde bütün korkularımız, takıntılarımız, kıskançlıklarımız, böyle dipsiz bir kuyu düşünün, kapkaranlık. Her şeyiniz onun içinde, üstten bakıyorsunuz. Ne görürsünüz? Tabii kendinizde dile getiremediğiniz o karanlık yönlerinizi, değil mi? Şimdi karşıda oturduğunu düşünün ve siz de buradasınız. O size büyük bir kin, öfke, nefretle bakıyor. Sizi böyle takıntı ediyor, dönüştürüyor. Bununla alakalı sizin dikkatinizi çekmeye çalışırken siz onu görmezden geliyorsunuz ve hala bakmaya devam ediyorsunuz. Ve onu görmediğiniz anda onun size, e, onun sizin yani sizin ona bakmadığınız o fark ettiği andaki nefreti, öfkeyi, kıskançlığı, hırsı, o içindeki karanlıkların tekrar gün yüzüne çıktığını düşünecek olursanız, yani böyle bir durum. yüz ellilik açı ve Güneş Plüton yüz elliliği. Bu ne yapacak sizi? Tabii burada sıkıntıya e, sokar, hasta eder sizi, üzer, bunaltır. Kontrol hissi sizde, e, has, sizde hastalık enerjisine nüksettirebilir. Bu durumla alakalı zorlanabilirsiniz. E, hep diyorum hani bunu yaptınız, tamam, evinizde yaşlılarınız var, bununla alakalı kalp çarpıntısı olanlar var. Kalbinde e, bir takım e, işte kalpleriyle alakalı sıkıntılı durumları olanlar da bu anlamda kendilerini yormamalılar. Çünkü Güneş Aslan'da, Plüton Oğlak'ta yaşlıları ifade ediyor. Kalple alakalı hani bu, bugün bu saatlerde biraz daha hassasiyet e, hissedebilirler. Bununla alakalı olarak lütfen ilaçlarını ihmal etmeyin. Niye kalp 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 diyorum? Çünkü Güneş Aslan'da seyrediyor. Şimdi Güneş Aslan'da seyretmesi bir Merkür, Venüs, Mars, ondan sonra Uranüs, Plüton'a bu açıları gerçekten e, gerçekten zor açılardır ve kalbi tetikleyen açılar olduğu için buradan sizi hep uyarmak istedim Ağustos boyunca. Sadece ben mi? Hayır. Bütün astrolog arkadaşlarım size uyarıda bulundu. Ben de her daim söylüyorum. Çünkü yapabileceğim bir şey yok. Bu benim işim. Ama şimdiden sizler de bunu bilincindeyseniz, ondan sonra ilaçlarınızı, kontrollerinizi aksatmadan e, bunları tedavi altına alabilirsiniz. Ya da kalp pili takanlar var, bana çok soruyorlar. İşte bu, bu, e, bu zamanda daha çok bunda hassasiyet oluyor diye. Doğrudur. E, çünkü her gün Güneş Aslan'da dediğim gibi bununla alakalı kontrollerinizi yaptığınız zaman, önleminizi aldığınız zaman hiçbir sorun kalmayacaktır.
yirmi iki on sekizde küçük bir, e, böyle güzel bir aramız var bizim akşam saatlerinde. yirmi iki on sekiz çok güzel. E, tek günün güzel <laughs> yarısı şeyi bu diyebilirim size. E, neden diyecek olursanız, e, Güneş ve Ay sekstiliyle birlikte. Şimdi Güneş babamız, Ay annemiz, ailemiz, sevdiğimiz kişiler, yemek, içmek duygularımız, kendimiz, canımız, bu çok kıymetli. Bununla alakalı daha keyifli, daha heyecanlı, daha böyle, e, bir arada olmak, ikili ilişkilerde bulunmak, espriler yapmak, çocuklaşmak. Bazen de hani dışarı çıktığınız anlarda en güzel giysilerinizi giyip aman deyip böyle takıp takıştırıp böyle kendinizi dışarı atmak, çok böyle çay kahve içmek, böyle ama böyle böyle şey değil yani güzel, nezih bir yerde. Hani yemek, e, yemek yemek isteyebilirsiniz, çay kahve içmek isteyebilirsiniz. Bunları tercih edeceksiniz. Bu sizi, e, daha çok mutlu edecektir. E, ve burada ikili ilişkilerde, e, erkek arkadaşınız, kız arkadaşınız varsa bununla alakalı güzel bir zaman dilimi geçirebilirsiniz. Ayrıca güzellik, estetik, kişisel bakımlarınızı ve bilhassa hani evdeyim, dışarı çıkmıyorum, işte bir şeylerle uğraşmak istiyorum, güzel bir film yok, ne yapayım dediğiniz anda saç bakım, güzellik, estetik, e, tiyolarınız varsa onları yapabilirsiniz. E, saçlarınızı yağlayabilirsiniz, kremlerinizi sürebilirsiniz. Yüzünüzle alakalı, hani bu daha çok bayanları söylüyorum, onlar daha çok <laughs> hani istiyorlar. Onlarla alakalı kişisel bakımlarınızı çok güzel, rahatlıkla yapabilirsiniz ve hemen uyuyun. Hemen uyuyun. Çünkü, e, yirmi üç yirmide Ay Plüton karesi var. Bu gerçekten zorlayacak bizi. Annemizle alakalı, ablalarla alakalı, bayanlarla alakalı çok ciddi bir çekişmeye girebiliriz. Tamam, günümüz güzel geçti, yirmi iki on sekizde yedik içtik, gittik gezdik, kendimizle vakit geçirdik. Sakın durun lütfen. E, yirmi üçe kalmayın, yirmi üç yirmiye hemen uyuyun. Uyumuyorsanız gidin odanıza, işte, e, kendinizle ilgilenin, duşunuzu alın, yatağınızda yatın, çayınızı alın, sosyal medyaya takılın, film izleyin, arkadaşlarınızla konuşun ama evdeyseniz bilhassa bayanlarla ama, ama lütfen ama lütfen birbirinizle zıtlaşmayın, inatlaşmayın. Ee, ondan sonra uyum ve denge konusunda, e, kontrol altına almakta epey zorlanabilirsiniz. Çünkü inatlaşırsınız ve bu da aranızda bir sonlanma ve kopmalara neden olabilir. Bunu kimse istemeyecektir. Bunun için de, e, yine söylüyorum, biz bu örf, a, e, biz bu topraklarda yaşıyoruz. Bayrağımız, vatanımız, toprağımız çok kıymetli. E, örfümüz, adetimiz, geleneğimiz de çok özel ve kıymetli. Onun için, e, yapmanız gereken şey, küçük bir <laughs> tavsiyede bulunacak olursam, alttan alın, saygısızlık yapmayın.
Bazı durumlarda da kendinizden fedakarlık yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ben çok iyi anlıyorum, yazıyorsunuz, sabrım kalmadı diye. Ama yapabilecek bir şey yok. Onlar büyük ve biz bu topraklarda örf, adet, gelenek ve saygı bizim için çok kıymetli büyüklerimizi. Biraz alttan alın. E, alamıyorsunuz tamam deyip odanıza çekilin, uyuyun, dinlenin. Bunlar size çok iyi gelecektir. Aksi takdirde hani günü keyifsiz bitirebilirsiniz ve bu durumda da e, yani mutlu uyumazsınız, emin olun. Hani o içinizde bir yerde hani yaptığınız hata, günah, ondan sonra saygısızlık, onlara yaptığınız davranışlar sizi epey zorlayacaktır. Bu anlamda lütfen dikkat edin. Size günün gökyüzü enerjisini anlattım. Ayrıca Merkür Retrosu'nu da e, size uzun uzun anlatacağım burçlarda. yirmi üçünde büyük ihtimalle S konumuna gelecek Merkür. E, o zamana kadar, şimdi daha gelmedi. E, o zamana kadar e, o şey görüşme, anlaşma, iş, imza, teknolojik aletler ne varsa bunları aradan çıkarabilirsiniz. Onu da anlatacağım. Burçlara göre özel özel, teker teker ve uzun uzun anlatacağım. Çok seviyorsunuz. Ee, şimdi size günün enerjisini anlattım. Hepinizin gününün güzel geçmesi dileğiyle. Hepinize iyi günler ve sevgiler diliyorum. Ama lütfen altına yorum yaparsanız ve link butonum var. Oraya abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca canlı yayınlarımdan da haberdar olmak istiyorsanız oraya lütfen e, butona dokunun, sizi haberdar etsin. Herkesin gününün güzel geçmesini diliyorum. Herkese iyi günler ve sevgiler.